Çekim Reikisi, önünüze yeni fırsatlar ve olumlu şeyler getirecek, başarı aurası oluşturan, oldukça kolay kullanımı olan bir şifa sistemidir. Çekim Reikisi, Reiki ile yeni tanışanların bile kullanabilecekleri şekilde tasarlanmış, kendine özgü bir Reiki sistemidir. Çekim Reikisini iki şekilde kullanabilirsiniz. Birincisi, kişisel manyetizmanızı yükseltmenize yardımcı olacak enerji sistemi olarak kullanılabilir. İkincisi ise Reiki şifa enerjisinin özel bir formu olarak Reiki uygulayıcıları tarafından başkalarına yardımcı olmak için kullanılabilir. Eğer bir Reiki uygulayıcısıysanız, Reiki sembollerine ve nasıl çalıştıklarına aşinasınızdır. Yapmanız gereken tek şey danışanlara çekim reikisi enerjisini verebilmek için şifa seanslarınızda çekim reikisi sembollerini kullanmaktır. Eğer Reiki'ye tamamıyla yeni iseniz, bu sistemde odaklanacağınız nokta kendi üzerinizde çalışmak olmalıdır. Seviye üçün sonunda açıklandığı gibi başkalarını tedavi etmek veya uyumlama, inisiyasyon verme konusunda uzman olacaksınız. Çekim Reikisi şifa enerjisinin bir formudur ve bu enerjiyle siz kendinizi şifalandırma ve kişisel titreşiminizi yükseltme üzerinde çalışacaksınız. Bu sistem istenen sonuç elde edilene kadar düzenli olarak uygulandığında en iyi etki gösterir. Çoğunuz çekim yasasına aşinasınızdır. Bu yasa basitçe dışarı ne verirsen onu geri alırsın demektedir. Bu nedenle dışarı pozitif enerji titreşimler yayarsanız, gönderirseniz hayatınıza da pozitif şeyler gelecektir. Negatif enerji yayarsanız karşılık olarak alacağınız negatif, olumsuz şeylerdir. Enerjiniz ne kadar iyi olursa sizin olaylara ve hayata tepkileriniz de daha iyi olacaktır ve daha iyi sonuçlar olacaktır. Yaratıcı veya evren nasıl ifade etmek isterseniz, negatif bir alanda olsanız bile sık sık pozitif şeyler verecektir. Buna lütuf denir.
Bazen kendimize negatif şeyleri çekmekten daha çok zaten var olan pozitif şeyleri bloke ederiz. Genel olarak bir başkasının özgür iradesiyle çakışmadığı sürece ne istersek elde edebiliriz. Burada enerjinin daha iyi ise daha iyi sonuçlar olacaktır. Bu fikre odaklanacağız. Çekim yasası ile ilgili inandığınız ne olursa olsun, ben hepimizin negatif blokajlarımızı temizleyerek istek ve niyetlerimize pozitif olarak odaklanmanın bunları gerçekleştirmek için en iyi yol olduğuna inanıyorum. Bu eğitim üç seviyedir. Her seviyenin ilişkili bir teması vardır. Seviye uyumlamaları arasında en az beşer gün yapılacak egzersiz ve pratikler vardır. Seviye bir. İnanç. İnanmanın ne olduğuna ve inançlarımızın bizim gerçekliğimizi nasıl etkilediğine bakacağız. Seviye iki. Niyet. Bu seviyede niyetimizin ne olduğu konusunda çok net hale geleceğiz. Bu tezahür yani oluşum sürecinde hayati bir adımdır. Seviye üç. Çekim. Bu son seviyede önceki iki seviyede öğrendiklerimizi alıp bunları kendi çekim stratejimize entegre edeceğiz. Her seviyede size çekim reikisi enerjisini aktive etmek için üç şifa sembolü verilecek. Her seviyenin üç sembolü zihin, beden ve ruha karşılık gelecektir. Bir kişiyi çekici yapan nedir? Bir kişiyi çekici yapan nedir? Bu arada çekici dediğimde fiziksel çekicilikten bahsetmiyorum. Demek istediğim, bir kişiyi bir odaya girdiğinde odadaki insanların fark ettiği o özel kıvılcıma veya o özel şeye sahip olmaktır. Bu manyetik kişilik veya başarı aurasıdır.
X faktörü yani çekim gücü ile ilgili hatırlayacağınız ilk önemli nokta. Çektiğiniz şey her neyse bu konuda en yetenekli veya en iyi olmanız gerekmez. Başarılı aktörler mutlaka en yetenekli aktörler değillerdir. İyilerdir ama her zaman onları ayıran bir şey vardır. Sizde onlara bakma isteği ve ister sahnede ister ekranda onları seyretme isteği uyandıran bir şeyler vardır. Çekim gücü, X faktörü yaymanız sizin ne kadar güzel olduğunuzla veya ruhsal olarak ne kadar gelişmiş olduğunuzla ilgisi yoktur. Bu çok önemli bir nokta. Bunu düşünün. Bu çok büyük başarılar elde etmiş ama sonuçta bir sürü problemin içine düşmüş, bu kadar çok ünlü olduğunun nedenini açıklamaktadır. Onları başarıyı getiren X faktörüne sahiptirler. Ama onlara iç huzuru ve mutluluğu getirecek kendi iç dünyaları üzerinde çalışmamıştırlar. Şimdi artık çekimin sırrını biliyorsunuz. Bunun sizin ne kadar akıllı, yetenekli veya güzel olduğunuzla hiçbir ilgisi yok. Artık bunu gerçekleştirmek için enerjiyle çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu da bu eğitimin amacıdır. Yani yeni fırsatlar, insanlar ve tüm isteklerinizi getirecek olan başarı aurası ve manyetizmayı çevrenize yaymanız için size yardım etmektedir. Yeni keşfettiğimiz gibi X faktörüne sahip olmanın sizin sahip olduğunuz zekanızla veya içsel güzelliğinizle hiçbir ilgisi yoktur. Ama o insanların sahip oldukları ortak nokta kendilerine olan güçlü inançlarıdır. Yıldız olduklarına inanırlar. Çok fazla parayı hak ettiklerine inanırlar. Şöhret ve servete sahip olabileceklerine inanırlar. Başarı aurasına sahip olmanın en önemli adımlarından ilki basitçe kendinize inanmanızdır. İkincisi ise sizin için istediğiniz her şeye sahip olmanın mümkün olduğuna inanmanızdır.
Yapılması en zor olan şeylerden birisi de parlak bir gelecek inşa etmeye çalışırken geçmişin negatifliklerini göz ardı etmektir. Çekim Reikisi size burada geçmişin negatif etkilerinden kurtulmak için yardım eder. Auranızı ve kendinizi milyonlarca dolar değerinde hissetmenize yardımcı olur. Banka hesabınız teknik olarak size sadece yüz dolar ettiğinizi söylüyor olsa da. Şimdi kendimizi suçlamaktan kendimize inanmaya geçiyoruz. Hayatınızdaki şeylere daha olumlu bakmanın daha pozitif yolu nedir? Hak etmeyin, sadece inanın. Bu çok büyük ve hatırlanması önemli olan bir ayrım noktasıdır. Çekim Reikisi enerjisiyle çalışmak kendinize inanmanızla ilgili ve hayatınıza güzelliklerin akmasıyla ilgili blokajlarınızı otomatik olarak temizler. Şimdi auranıza bakacaksınız ve onu ileriye doğru en büyük enerjik adımı nasıl atacağınız konusunda geliştireceksiniz. Çekim Reikisi ile çalışırken dünyaya yansıttığınız auranız üzerinde çok yoğun çalışacağız. Aura okumayı öğreneceksiniz. Hangi rengin ne anlama geldiğini çözeceksiniz. Auranızın temizlemenin hızlı ve kolay bir yöntemini öğreneceksiniz. Cazibe Reiki ile auranız üzerinde çok çalışacağız. Çünkü bu dünyaya yansıttığınızdır. Aura vücudunuzu çevreleyen enerji alanıdır. Çevrenizdeki her yönde yaklaşık üç metre genişliğinde olmalıdır. Auranızın sağlığı fiziksel sağlığınızı da etkiler. Eğer psişik veya kahin değilseniz çıplak gözle aura görmek mümkün olmayacaktır. Bu yüzden gözlerinizi kapatarak bunu görmeye çalışabilirsiniz. Bu pratikle daha iyi olacaktır. Şimdi gözlerinizi kapatın. Ne renk görüyorsunuz? Birkaç renk görebilirsiniz. Genelde turuncu ve sarı aura çok görülür. Çok fazla koyu kırmızı öfke ve sinirliliği gösterir. Turuncu yaratıcılığın göstergesi olabilir. Hem de düşüncelilik, kendini kontrol ve dengenin. Çamur turuncusu gurur ve kibri gösterebilir. Sarı, akıl, zihinsel aktivite, iyimserlik, öğrenme sevgisi ve bilgiyi.
Yeşil, iyileşmenin, sakinliğin, empatinin ve sempatinin rengidir. Mavi, yüksek idealler. Koyu mavi, kişinin kendi yaşam amacını bulduğunu, lacivert depresyon ve huysuzluk olduğunu gösterir. Indigo, violet, sezgi, psişik yetenekleri. Siyah, koruma, genellikle birisinin bir şeyleri gizlemesini gösterir. Ayrıca dış dünyayı kapatan biri de olabilir. Pembe, sevgi, şefkat, sanat ve güzellik. Pembe serbest bir renktir ve negatif enerjiye sahip insanlara yardımcı olmak için kullanılabilir. Beyaz, ilahi bilinç, saflık ve gerçek. Kahverengi, karışık duygu durumu içinde psikolojik sorunları olan insanlar bu renge geçiş yaparlar. İnternetten vesaire yerlerden daha fazla bilgi ve daha fazla yorum bulabilirsiniz. Şimdi hayal ettiğiniz renklerin doğru olup olmadığı konusunda endişelenmeyin. Kendi sezgilerinizi takip edin. Auranızın sağlıklı olduğundan emin olmak için kontrol etmek isteyebilirsiniz. Örneğin gri veya siyah çok koyu kırmızı bir auranız varsa o zaman öfke ve bazı olumsuz alışkanlıklarınız oluşmuş olabilir. Auranızı açık bir renk ile temizlemeniz gerekecektir. Bu şekilde başkalarına yaklaşmak için de güvenli mesajlar göndermiş olacağız. Aurayı hızlı ve kolay yolla temizlemek için en e, hızlı yöntemi gözlerinizi kapatmaktır. Ve auranızdan gelen negatif blok enerjisini kaldırmak için altın, beyaz şifa ışığı ile kendinizin kuşatıldığını hayal etmektir. Sonra auranızı istediğiniz gibi hayal edin. Güzel bir gökkuşağı gibi parıldadığını ve herkese sevgi ve ışık yaydığını imgeleyin. Güne başlamadan önce her gün bunu yapın. Çekim Reikisi, cazibe reikisi birinci seviye uyumlamasına başlayabiliriz. Şimdi meditasyon pozisyonuna geçelim. Rahat ve sakin bir yerde oturalım ve niyetimizi yapalım. Bütünümün, ruhumun, kalbimin, çakralarımın en yüksek hayrına olacak şekilde Stephanie Brill tarafından kanalize edilmiş olan çekim reikisine uyumlanmaya niyet ediyorum.
Tüm alanlarımda muhafaza edilmesi, korunması, ayarların olması gereken en üst frekansa dokunmasına niyet ediyorum. Kendimi yapılacak olan çalışmaya açıyorum. Bu çalışmaya katılmaya niyet ediyorum. Ben de bu videoyu izleyen herkesin Stephanie Brill tarafından kanalize edilmiş olan çekim reikisinin birinci aşamasına, bütünlerinin hayrına olmak üzere uyumlanmalarına niyet ediyorum. Şimdi cazibe reiki enerjisini kullanmaya başlayalım. Uyumlandığınız anda cazibe reiki kanalı açılır. Artık her an bu enerjiye erişim sağlayabilirsiniz. Enerjiyi kendinize ya da bir başkasına sadece niyet ile cazibe reiki'yi gönderiyorum, cazibe reiki'yi açıyorum demeniz yeterlidir. Ayrıca cazibe inanç sembollerini kullanabilirsiniz. Bunları zihninizde görüntüleyerek aktive edin. Eğer bir reiki almadıysanız da bu sembolleri kullanabilirsiniz. Meditasyon veya görselleştirme için kullanabilirsiniz. Onları zihninizde hayal edin. Onları kendinize, arkadaşınıza veya üzerinizde çalışılmasını istediğiniz konuya gönderin. Sadece iyi niyetle bunları kullanın. Şimdi sembollere geçiyoruz. Nokta sembolü. İnanç, zihin sembolü işaretidir. Seviye bir için zihinsel iyileşme sembolü sadece bir nokta. Bu bir, bir fikrin tohumunu temsil eder. Bu nokta şu şekilde çalışır. Noktayı zihninizde bir kıvılcım olarak hayal edin. Sonra ışıkla dolu olduğunu görün.
İstediğiniz şekilde olumluluk yayarak Big Bang gibi dışarı doğru patlayacakmış gibi noktanıza olumlu bir düşünce ekleyin. İnanç beden sembolüne geçiyoruz. Bu beden sembolünü bir dairedir. Bunu pembe ile resmettim ama siz istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Aura renklerine bakabilirsiniz. Daireyi uygun renk ile şifa ihtiyacı olan herhangi bir alana şifa gönderebilirsiniz. İnanç, ruh. Üçüncü sembolümüz bir küre. Kabarcık gibi. İstediğiniz herhangi bir renk ile doldurabilirsiniz. Parlayan küreyi görün. Sonra bu küreyi daha da büyütün. Auranızı sarana kadar ve tüm bölgelerinize şifa gönderene kadar büyütün. Bu enerjiyle ne kadar çok çalışır ve auranızı temizlerseniz sahip olacağınız çekim güçleri de artacaktır. Bazılarınız için bu biraz zaman alabilir ama devam edin. İnanç çalışmaları. Birinci adım, kendiniz hakkında herhangi bir olumsuz inancı yazın. Örnek olarak ben çirkinimden asla başaramayacağıma ait herhangi bir şey. İkinci adım, şimdi bu inançların tersini yazın. Örneğin asla başarılı olmayacağım yazdıysanız şöyle yazın: başarılı olurum. Üçüncü adım, meditasyon yapın. Olumsuz ifadeleri yazdığınızı alın, yırtın ya da yakın. Kendinize ben artık bu inançları almak için özgürüm deyin. Olmasını istediğiniz olumlu düşünceleri alın ve bunların enerjilerini inanç içine koyun. Zihin sembolü küçük noktaydı. Daha sonra noktayı dışa doğru patlayacak şekilde ışık ile doldurun. Rol yapın, öyleymiş gibi davranın. Gerçekten çekim için bu gerçekleşene kadar rol yapmanız gerekir. Zaten başarılıyım mı? Sanki en güzel kadın gibi veya gelmiş geçmiş en harika yazar gibi davranın. Sadece her gün birkaç dakika evrenin kralı ya da kraliçesi gibi dolaşmayı deneyin. Şifa olsun.